İnanılmaz lezzetli ve çok doyurucu bir tarif. Yulaf lapası yapacağız birlikte. Ufak bir tencereye ihtiyacımız var. Lifalif'in bu mavi olanını kullanıyorum. Ben böyle göz kararı koyuyorum. Ne kadar yiyecekseniz tam bir ölçü vermeyeceğim. Sıcak suyla burada güzelce yumuşatıyorum. Sonra üzerine biraz süt koyuyorum. Tamamen sütle de yapabilirsiniz. Son olarak tatlanması için e, bal ekleyeceğim ama balı pişirdikten sonra en son ocağı kapatınca ekliyorum ki bal pişmesin. Çünkü eğer bal pişerse hiç hoş olmayan şeyler oluşuyor. Buna dikkat edin, balı pişirmeyin. Burada en güzel kısım süsleme kısmı. Sevdiğiniz meyveler dahilinde güzel bir meyve şöleni yapabilirsiniz üzerine ama bizde sadece çilek vardı. Ee, özellikle muz, donmuş muz kesinlikle o kadar yakışıyor ki. Sonra e, çikolata gördünüz diye aman aman sakın korkmayın. Çünkü yüzde altmış kakaolu bitter çikolata e, içerisinde bolca magnezyum bulunuyor. Özellikle regl dönemlerinde regl sancınıza iyi gelecek bir seçim olabilir. Güzelce cevizlerle süslüyoruz. Ceviz de bize çok güzel omega üç kaynağı. Hindistan cevizi.